Yani demek istediğim şu ki sanki o anda sosyal medyada Allah'ın haram ve helalleri geçmiyormuş gibi bir tavır içerisindeyiz. Şimdi burada <clears throat> ilk olarak bizim sosyal medyayı kullanma adabında başlık aldığımız şey kişinin ihlaslı olmasıdır. Sosyal medyayı kullanırken de ihlaslı olmasıdır. Neden? Sosyal medyayı kullanmak da neticede kişinin yaptığı bir eylemdir. Yani dört şeyden biriyle sarf ettiği bir eylemdir. Düşünerek, konuşarak, kalbinin kastı ve fiillerinin suduru neticesinde sosyal medyada bir şeyler yapıyor bir insan. Bu yaptığı şeyler ya Allah'ın doğrultusunda olmalı, rızası doğrultusunda ya da Allah'ın razı olmadığı şeyler olacak. İhlaslı derken biz burada neyi kastediyoruz? Gerek birisiyle özel bir mesajlaşmada, gerek oraya yazacağımız bir yazıda ve gerekse bir beğenide olsun, gerekse bir videoyu izlerken olsun, burada da insanların görmediği yerdeysek takva nedir? İnsanların görmediği yerde dahi Allah Azze ve Celle'nin rızasına göre amel etmektir. Sosyal medyayı biz cep telefonumuzda köşede bir yerde otururken de Allah'ın bizi gördüğünü unutur gibi hareket edemeyiz. Yani orada da Allah Azze ve Celle bizi görüyor ve ihlaslı davranmalıyız. İhlasın içerisine ben özellikle şunu ifade etmek istiyorum. Amellere riya bulaştırmamalıyız. Bu ne demek arkadaşlar? Sık sık kaç gündür yaptığımız derslerde örnek veriyorum. Allah Azze ve Celle kıyamet günü cehenneme bir alim denilen, alim bilinen birini attığı zaman cennetlikler cehennemliklerle konuştuğunda diyor ki sizi buraya sokan şey neydi? O alim bilinen cevap veriyor, diyor ki biz söylerdik ama yapmazdık. Şimdi sosyal medyada topladıklarımız o kadar çok ki, o kadar çok emretmişiz, nehyetmişiz ki, o kadar ayet hadis paylaşmışız ki kıyamet günü sanki biz bundan hesaba çekilmeyecekmişiz gibi. Anlatabildim mi arkadaşlar? Yani sosyal medya dediğimiz şey, orada ahkam kestiğimizde, emir verdiğimizde, nehyettiğimizde biz onlardan da sevap almayı umduğumuz gibi eğer ihlassız ve riyakar davranır, yapmadığımız şeyi bir başkasına emretmeye kalkarsak bunun arkasından da bir hesabın geldiğini unutmamak zorundayız.